Defne bildiğiniz. Ve bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de ikinci bölüm, birinci sezona devam ediyoruz. Ee, bu hikayemi yeni açtım bildiğiniz gibi. Yani daha ikinci bölümümüz, yani iki, iki tane video yapacağız. Bu ikincisi. Ben çok heyecanlıyım. Bu da e, biliyorsunuz ki e, bu eşyanın hangi hangi kişiye ait olduğunu yorumlara yazın. Bir düşürün. İşte yazın. Ee, ve şu an videoya geçmek istiyorum. Ee, bu arada şuradaki like butonuna basmayı unutmayın. Ve şuradaki abone butonuna basmayı da unutmayın. Ve o zaman he- hemen uzatmadan başlayalım. üç, iki, bir, geç. Merhaba. Yine beraberiz. <gasps> Of, hemen şunu almalıyım. Vay be. <gasps> Bu bir euro. Bu çok pahalı. Baksanıza, gerçekten bir euro buldum. Hem de yerde. Biz normalde yani T L'lerle uğraştık. Bu euro. Bir euro. <gasps> Bunda neler neler kim bilir. Ay, ay. Ne düştü yine? <gasps> Bir euro düşmüş. Neyse, ben de sınıfa gideyim artık. Ne yapayım? Geri döndüm. Yıldızı spor öğretmeni Ahmet. Bu kesinlikle onlar Defne koşama, koşamazsa yürüyecek. Anlayın beni. Beni anlıyorsunuz. Like atın ve abone olun. Neyse. Bu havalı kızlar umurumda değil. Önemli olan koş. Yes. He, o geliyor. Kim geliyor derseniz Zehra geliyor. Ben kaçarım. Ne yapıyorsunuz ezikler? Bu hoca az önce benim hakkında mı karıştı? Hayır. Zaten ben okula gelmek için sadece on beş dolar harcadım yani. Burası bir de Adını bile bilmiyorum. <laughs> Mesela. İşte saç... Ha neydi? Hmm. Ha doğru. Fatma Hanım Lisesi gibi bir şeydi. Ama lisesiyle bitiyordu. Çünkü sonuçta lisedeyiz. O şey. Ama kankam dışında ben hiç kimseyi sevmiyorum. Erkek gelse belki. Neyse, harika bir şekilde olacak. <laughs> Neyse. Burada. Burada. Eee, şurada. Burada şu Zeynep İnek'in kitabı var. Aa, çok yazık. Aa, bu da bu da evde giydiği gözlüğüymüş. O, o on, onlar teneffüste kendi kişilerin şeyleri. <laughs> Burada bir dolar mı var? <laughs> Ne komik. Bir dolar. <laughs> Ay. Vallahi. Eh, ben Müslüman hoca gelmedi. Dur bir dakika. Size iPhone on beş Pro Max. Durun bir dakika, neredeydi benim telefonum? Doğru ya. Benim telefonum yoktu. Dur bir dakika size göstereyim. İşte bu benim masamdaki bilgisayarım. Hem de Apple Pro. Apple. Sizin gözünüz birazcık zenginlik görsün. Burada. Çok sıkı değil mi? Ben çok seviyorum onu. Dur bir dakika, başka bir şey var mı diye bakayım. Aslında çok var. Ama annem bana hep fakir şeyler alıyor ya. Ama hala bu parfüm çok beğeniyorum ben kesinlikle. <laughs> Ah, onun hikayesi geldi. Ama sonuçta benim kankam yani. O da birazcık manisi var. Benim kadar. O beş milyon ben tabii ki de. Aa, beş milyon. <laughs> Neyse. Sonra görüşürüz ezikler. Merhabalar. Benim bildiğim gibi ben Defne. En kızı. Ve şu an şu ezik Zeynep'in masasının önündeyim, neden bilmiyorum. Gözlük. Gözle bakın bir de asılıyor bala. <laughs> Güleceğim yoktu. Bu arada benim saç kremim var.
Bu zenginlerin kullandığı bir saç kremi. Burada özellikle bizim için yapıldı çünkü saçının çiçek kokusu yapıp birazcık dalga ve aloe vera. Aloe vera'nın harika bir saç düzleştirici olduğunu biliyor muydunuz? Ben buluyorum. Size bir şey daha göstereceğim. Bura benim. Böyle mis gibi kokuyor. Oh yeah. Başka şeyler var mıydı? Hmm, vallahi ben başka göstereceğim şey var mı bilmiyorum. Ama Allah'ım çok sıcak oldu. Ay yüzüm terliyor bu arada. Ama neyse. Burası harika bir yer. Balkonu harika. Ve bu arada sizinle dedikodu yapalım mı? Oh yeah. Ooh, ooh. Neyse. What? Şu ay biz bro kimin? Kesinlikle benim kankimin. Kankim ki bir kere de benim konuş yapmama izin verir. Neyse ben onun yanına gidiyorum. Merhaba. Ben yeni hocanız. Mercan Hoca. Bizim beraber çok güzel vakit geçireceğiz.